Arkadaşlar merhaba. 19 Ekim 2022 Çarşamba günü Elazığ'dayız. Akşam yarışlarında Elazığ'da bugün tam 8 koşulu bir program var arkadaşlar ve baktığımız zaman bir adet banko, 2 adet alternatif bankomuz var. Altılı ganyan tabii bazında baktığımızda hemen değerlendirmelerimize geçelim. İstanbul biliyorsunuz premium üyelik gerektiriyor İstanbul videomuz arkadaşlar. Klasik bu zaten. Değişmez. 10 tane koşu var orada da. Tam tamına 3 adet banko, 3 adet alternatif banko. 6 tane bankodan bahsediyoruz İstanbul'da da. Evet, 3 adet banko, 3 adet alternatif bankomuz var. Evet, şimdi Elazığ'da elimizde ne var ona bakalım. Boş koşular var. Birinci dörtlü ganyanın başlangıç ayağı birinci koşu 17.45'te. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada bir numaralı Hasan Bey İsa Akyavuz'la çok ön planda. Kazanması lazım. Bu atın artık gelmesi lazım. Yine çim falan yaptırdılar buna. 4 numaralı King Poyraz arkasından Necmi Altın ilk kez koşacak. 3 numaralı Deniz abi Ferit Yardımcı'yla ve 8 numaralı Sarışın Prenses Mehmet Emin Doğan'la. 1, 4, 3, 8 arkadaşlar ama bir burada çok ön planda yani. Fazla da hani at yazılmaya gerek yok. Dörtlü ganyanlar oynayanlar için tabii. İkinci koşuyla beraber 7'li plase başlıyor. Şartlı 4, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Burada da 7'li plase için çok net bir banko var. O da 4 numaralı West Grove ve 6 numaralı Babanosu Ekürler yani. Sizin anlayacağınız. Burada özellikle 4 numaralı West Grove, Royal Abcar yavrusu burada Burhan Sarıdal'la kazanacaktır arkadaşlar bir şekilde. Üçüncü koşu handikap 14. 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1600 metreye çıkacaklar. Burada altılı ganyanı başlatıyoruz bu ayakla beraber. Evet, ilk alternatif bankomuz burada geliyor. 3 numaralı Mavili Kız Ferit Yardımcı'yla burada günün ilk ayağını kazanabilir. Zaten Ferit Yardımcı 4 koşudur. Biniyor, bu 5. olacak Mavili Kız'la ilgili baktığımız zaman. 1, 3, 2 ve 7 gibi dereceler yapmış. Hep Elazığ'da zaten. Yani Elazığ'da hep Ferit Yardımcı binmiş diyebiliriz. Kilo biraz dezavantajı var bu sefer. 1600 metre orta mesafe bir yarış. Kazanmak isterse bu grubu Turbo Turbo temsilcisi bu grubu rahat geçeceğini düşünüyoruz. Rahat geçemese bile zor geçer ama yine geçecek. Düşürdüğümüz takdirde, aksi takdirde düşürdüğümüz takdirde 6 numaralı Arslan Kraliçe İsa Akyavuz'la, 8 numaralı Akçatay Hasan Altun'da, 5 numaralı Durdur Beni Menderes Avşar ve 9 numaralı Dilek Tepesi Yusuf Cengiz'le arkadaşlar burada devreye girebilir bir şekilde. Bu 4 tane attı rakibi 3 numaranın.
Tabii Dilek Tepesi biraz sürprizde kalıyor. Çok dolaştı ilk kez Elazığ'da. Eğer bazı safkanlar seviyor, bazı safkanlar sevmeyebiliyor arkadaşlar. İzmir'den geldi bu safkan. Bakalım, yani sürpriz konumda ama dediğim gibi bu grubu geçebilir bu safkan, onu da söyleyeyim size. 3 alternatif banko, 6, 8, 5 ve 9 safkanlar. Dördüncü koşu şartlı 4, 4 yukarı yaşlı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Evet, yine zor ayaklarından bir tanesi. Yani zaten ilk ayak ve ikinci ayak, yani üçüncü koşu ve dördüncü koşu. Çok at yazmamız gereken yerler bunlar. Daha sonra rahatlıyor biraz daha durum. 9 numaralı Efes'te Halil diyoruz. Ferit Yardımcı'yla burada ilk atımız arkadaşlar. Ve evet, Efes'te Halil burada Ferit Yardımcı'yla arkadaşlar ilk atımız. 6 numaralı Mengü Alp Yusuf Cengiz'le, 1 numaralı Hilvanlım Fesih Çetinbaş, 3 numaralı Bekir Hasan Altundağ, 5 numaralı Baba Medet Necmi Altın ve 2 numaralı Kırat'ın Abdullah Çankaya. Şimdi bu ayak gerçekten, bu iki ayak yani 3. ve 4. koşular çok zor. 9, 6, 1, 3, 5 ve 2 numaralı safkanlar diyoruz. Bu 6 at. Yani ilk ayakta 5 attan bahsettik. Burada 6 ayaktan, 6 attan bahsediyoruz. Bu ikinci ayakta. Ama varsa sizin atınız iki ayağı da arkadaşlar ilave yapmanızda yarar var. 5. koşu handikap 15. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Evet, günün teki burada geliyor. Amigdala arkadaşlar. 2 numara Amigdala. Sürdürek Banko. Yani burada diyeceksiniz ki biraz bu sürpriz de değil mi falan. Zaten bu safkan Hasan Altundağ ile kazanmayı bilen bir safkan. Diyarbakır'da 1800 metre kazandı. Elazığ'da 2000 metreyi kazandı. Yani hep Hasan Altundağ ile kazandı. Burada da biz güzel bir grup yakaladığına inanıyoruz. Yani diğer safkanların geliri var mı derseniz tabii ki var ama biz çalışmasını dahi bu safkana yaptırdığı Hasan Altundağ'ın bu kalitedeki bir atı getirmek için sahipleriyle beraber, burada İbrahim Ethem Akıl antrenörüyle beraber hepsinin seferber olup bu 8 yaşındaki safkandan yine performans göreceğini, böyle bir grupta performans göreceğini, göstereceğine inanıyoruz. Bu Victor Galop temsilcisinden güzel ekmek yemişler. Ya Allah daha da versin tabii, onu diyeceğimiz bir şey yok. Bugün de inşallah hepimizin yüzünü güldürürler arkadaşlar. Aksi takdirde burada tabii şimdi Baba Sergenler var, Power of One var. Daha 7 gün evvel koşmuş. Biz bunları pas geçiyoruz ve burada biz 2 numaralı Amigdala'nın bu koşuyu kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa banko. 6. koşu şartlı 4, 3 yaşlı Araplar 1600 metre kum piste çıkacaklar. 2 numaralı Şimşekoğlu Yusuf Cengiz, 5 numaralı Deli Engin Mehmet Emin Doğan, Evet, bu safkandan da bugün güzel ters bir şey gelebilir. Deli Engin'den de güzel bir koşu gelebilir. Bilemiyorum, 7 gün sonra çıkıyor ama safkan artık birincilik zamanı geldi bu safkanın, onu söyleyeyim size. Mehmet Emin Doğan biniyor. 3 numaralı Yaramaz Salih Hüseyin Altunkılıç'ta. Yani şunu biz bir ara banko atmayı düşünmedik değil. Yani alternatif banko demiyoruz ama çünkü diğer safkanların da geliri var. <clears throat> 3 numaralı Yaramaz Salih Hüseyin Altunkılıç ve 4 numaralı Recep'in Ceylan'ı, bu safkanların da geliri var. Ki sürprizde gördük biz bunları. 3'ü ve 4'ü. Yani 2-5, 3-4 diyoruz ama burada özellikle bu 5 numaralı Deniz Engin'den Mehmet Emin Doğan'la çok güzel bir koşu bekliyoruz açıkça söylemek gerekirse. Çok dikkat arkadaşlar bu safkana, Deli Engin'e. Güzel bir AGF çıkarsa belki de banko dahi atılabilir. 7. koşu yani küçük kuponlarda düşünülebilir o. 7. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Burada iki tane safkanın dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz. Hatta 6 numaralı Aşkın İsa Akyavuz'la bir tık ön planda. Ama 2 numaralı burada oğlum Miran Ferit Yardımcı'yla her ne hikmetse Ferit Yardımcı bunu seçmiş bu atı. Yani bir şekilde Elazığ'da bir türlü performans gösterememiş. Bir üçüncü bir sort yaptı. 3 ve 4.lükleri var. Yani tabelaya 2 kere girmiş bir safkan bu. Burası eğer bu iki at düşerse, bakın 2-6 düşerse bu da H işaretini çekmeniz lazım. Burada Little Chicken bile geliri var. Onu söyleyeyim size. Burada belki altılıda biz iki at yazdığımız için düşebiliriz ama siz düşmeyin. Burada ilave edeceğiniz bir at varsa Şalgamcıoğlu bakın. Dikkat edin yani bu safkan. King Savaş. Yani buradaki bütün atların geliri var normal ama biz sadece arkadaşlar olmazsa olmaz iki tane at veriyoruz. 2 ve 6. Bu 2 ve 6'nın dışında varsa bir atınız yazmaya çalışın. Burada ters bir at gelecek. Bu net yani. H işareti demiyoruz biz buraya ama 2 ve 6'nın dışında hangi at gelirse size göre sevdiğiniz at olabilir ya da baktığınız zaman bir atı mutlaka ilave edin. 2 ve 6 bizim için olmazsa olmaz. Üstü sizde. 8. koşu handikap 14. Dişiler 3 yaşlı İngilizler 1700 metre kum piste çıkacaklar. Orada Little Chick'i mutlaka yazın ama şu burada sözümüzü tam bitirelim bu ayakla ilgili. Little Chick'i mutlaka eğer yazacaksanız o iki atın üzerine Little Chick'i yazın. Evet. Şimdi burada arkadaşlar handikap 14'te kapatıyoruz. Ama kapatırken de şöyle bir kapatıyoruz. 4 numaralı Cinnamon Necmi Altın'da Alternatif Banko burada. Bunu bankoya çevirme ihtimaliniz olursa bakarsanız Cinnamon'un artık zamanı geldi. Kaç yarıştır bu Victor Gallop temsilcisini süründürüyorlar. Arkadaşlar bunu düşürdüğümüz takdirde ilginç bir safkan söyleyeceğiz şimdi size. 9 numaralı Night Fury Caner Tepe ile burada Night Fury, neden Night Fury? Arkadaşlar zaten Elazığ'da koşuyor bu safkan. Elazığ, İzmir'den geldi.
Çok zor kazanan bir safkan ama her ne hikmetse Caner Tepe bu safkanı kendisi çalıştırdı. 5 Ekim'de Caner Tepe 25.7'lik bir 400 metre ve 1000 metreyi de 1.05.6 ile çalışarak yapmış. Yani safkan böyle 5 Ekim'den şimdi baktığımız zaman ayın bugün 19'u. Arada 14 gün fark var. Yani 2 hafta dinlendirmişler atı veya bilmiyorum göstermemişler. Bu at idmanında böyle biraz şey gözüküyor yani yorgun gibi falan ama arkadaşlar dinlenmişse bir şekilde onlar ayarını bulur ve dikkat. Bizim ikinci atımız 9 numara. Aksi takdirde 3 numara yine burada Ardern Ferit Yardımcı'yla, 10 numara Süper Seda Hasan Altundağ'la devreye girebilir. 4 Alternatif Banko, 9, 3 ve 10 olarak arkasından atlar veriyoruz. Arkadaşlar böylece Elazığ ile ilgili görüşlerimizin de sonuna geliyoruz. Tekrar ediyorum, İstanbul için arkadaşlar çok cazip bir program var. Çok güzel bir program var. Çok güzel bir çalışma yaptık. Premium üyelik almaya çalışalım. Tabii ki Amerika yarışları için artık hepsi tamamı premium üyeliğe ait. Evet, güzel bir çarşamba akşamı geçirmenizi diliyorum. Herkese bol şans, hoşça kalın.